Bağımlılığın Psikolojik Yönü. Tıbbi yazar Çağdaş Çuhadar yazdı. Herkese merhabalar, ben seslendirme ekibinden Halil. Bu podcast'te bağımlılığın psikolojik boyutunu ele alacağız. Herkese sağlıklı günler dilerim şimdiden. Bağımlılık günümüzde çok farklılaşan farklı alanlara bağlı kalmaya başladı. Artık tamamen bir madde olarak değil, bir psikolojik bağımlılık olarak popülerliğini arttırmış durumda. Şimdilerde özellikle günümüz popüler kültüründe madde kullanımı sigara, alkol, uyuşturucu, kumar ve benzeri birçok bağımlılıktan bahsetmekteyiz. Sigara artık günümüzün en normalleşen bağımlılıklarından biri oldu. Bunun sebebini araştırmak istesek birçok farklı sebebini bulabiliriz. Bunlar arasında en yaygın olan özenmek eyleminin nasıl ve nereden başladığına bakacak olursak tabii ki de sosyal medya bu incelemede en çok baş gösteren faktör olacaktır. Sosyal medyanın bağımlılıklara özentisi her yaştan kesime uğramaktadır. Varlığını en çok gösterdiği bağımlılıklarsa sigara, alkol ve kumar bağımlılıklarıdır. Sigara kullanımı özentilerin başında gelmektedir. Sigaranın kullanım yaşı on on iki yaşlarına kadar düşmüş durumda. Ben bu duruma biraz farklı açıdan bakmak istiyorum. Diyoruz ki sigara kullanımı on on iki yaşlarına kadar düştü. E nasıl düştü? Sosyal medyada paylaştığımız sigaralı fotoğrafları, videoları hemen hemen herkes görebiliyor. Kendi yaşıtlarımızın görmesinde pek bir sıkıntı olmadığını düşünerek paylaşıyoruz. E tabi herkes paylaşırken böyle düşünüyor. Ama sosyal medya kullanımı yaşına baktığımızda kullanıcı yaşlarının beş altı yaşlarına kadar inebildiğini görüyoruz. E bunları düşünmeyen bizler de buradaki kullanıcı çocuklarda dolaylı olarak özenme ve benimseme eylemlerine sebep oluyor ne yazık ki. Bu konuda bize en çok düşen daha dikkatli ve ayırt edici bir şekilde davranmak. Her birimizin bir, her birimize bir suç yüklemiyorum ama daha temkinli davranmakta her zaman fayda vardır. Ben sigara kullanan bir insanım ve nasıl başladım diye düşünür, bir türlü cevabını bulamam. Bir anda nasıl bağımlı kaldığımı fark, fark etmek ise inanın mümkün değil. Kendi hayatımdan örnek vermek istiyorum demiş yazarımız. Hatırladığım kadarıyla on iki on üç yaşlarındayken babamın paketini alır gizlice kırardım bunu. Ve bunu her gün yapardım içmesin diye. Şimdi ise kendime bakıyorum nereden nereye geldik diye. İnsan düşünmüyor değil tabii ki bunları. Bunun öngörüsünü yapmak bazen çok mümkün olmuyor. Tabii burada babama olan bağlılığım ona bir şey olmasından Ona bir şey olmasın diye korktuğumdan geliyor. Bu psikolojiye sahip olmamsa ilkokul, ilkokul, ortaokul dönemlerinde bizlere verilen eğitici seminerlerden kaynaklı. İnsanın kendini bu gibi konularda sorgulaması en iyi çözümdür. Neye ne kadar yeteceğimizi iyi bilemeyiz. Kendimize yetişemediğimiz durumlarda her zaman destek alınmalıdır. Örneğin ben şu an bırakma süreci içerisindeyim ve bunun bağımlılık desteğiyle daha da kolaylaştığını söyleyebilirim. Diğer bağımlılık yönlerinden biri kumar bağımlılığı. Benim öğrenim gördüğüm yer Kıbrıs. Bunun örneklerini her yerde görmek benim için daha mümkün demiş yazarımız. Kıbrıs'ta en çok karşılaştığım durum anlayacağınız üzere kumar bağımlılığı. Arkadaşlarımın da arasında bulunduğu durumlarda her zaman destek vermeye çalışıyorum ve profesyonel insanlara yönlendirmeye çalışıyorum. Bir arkadaşım kumar bağımlısı ve aşırı derecede en son evre diyebiliriz. Arkadaşım ilk kumara başladığında ufak çaplı bir başlamış durumdaydı, anlattığı kadarıyla tabii ki. Ufak ufak derken bir anda büyük borçlar yüzünden kendini kaybetmiş duruma geldi. Bunlar maddi gideri sadece, zamanla bir heves ve bir coşku içine girmiş bir şekilde kendini doyurma amacına girdi. Sonra yavaş yavaş huzursuz, kızgın ve kırgın bir hal almaya başladı. Hayatında nerede ne zaman herhangi bir sıkıntı içerisine girerse kendini kumarda ya da gazinolarda bulur. Kazinolarda bulur hale gelmişti daha doğrusu. Artık bunlardan sadece kendisi değil, ailesi, sevgilisi ve çevresindeki herkes etkilenmeye başlamıştı. Zamanla herkes ondan uzaklaşmaya başladı. En son işin içinden çıkamaz hale geldi. Bizler de onun destek alması için arkadaşlar olarak elimizden geleni yapıp taşın altına elimizi koyduk. Buradaki en önemli faktör hangi bağımlılık olursa olsun aile ve çevrenin desteği en önemli süreçtir. Biz de bağımlı insanlar gördüğümüzde ne gibi yardımlarımız dokunabiliriz onlara bakalım. Terapi ve profesyonel, profesyonel bir destek almasının önünü açmak lazım. Bağımlılıkların kumarı, sigarası ve alkolü olmaz. Hepsi kaçınılmaz birer en kötü bağımlılıklardır. Her bağımlılığı belirli bir döngü içerisinde ele alıyoruz. Bağımlılık döngüsü her bağımlıyı kapsayan bir süreçtir. Bu döngü şöyle başlar. Bir kereden bir şey olmaz. Daha sonra bir daha aslaya döner. Sonra ben zaten bağımlı olmam. İstesem bırakırım. Ve daha sonra bu meret bırakılmaz. Sonra bir süreçte bırakmak zorundayım. Sonraki süreç artık bırakacağım. Ve daha sonra bıraktım, bir daha başlamayacağım.
Bu döngü kendini korur, kendimizi nereye konumlandırdığımızı, nereye koyduğumuzu okurken bile düşünelim. Çok geç olmadan herhangi bir bağımlılığımız varsa ona göre bir yol çizelim. Korku ve merak bu süreçlerde sizi en çok etkileyen iç duygularınız olacaktır. Merak ve korku içerisinde olmak iyidir ama bağımlılık konusunda sizi tetikleyecek durumlarda kendinizi sorgulamanızda fayda vardır. Sonunun nereye gideceğini düşünün demiş yazarımız. Hayata bir kere geliyoruz zaten deyip devam etmek yerine hayata bir kere geliyoruz, ona göre güzel yaşayalım, ona göre bir hayat sürdürelim demek her daim sizi daha tatmin ve mutlu edecektir demiş sevgili yazarımız ve son olarak da Clarice P. Estes'in şöyle bir sözüyle bitirmiş. Bağımlılık hayatı daha gösterirken onun içini boşaltan her şeydir. Kendinize iyi bakın sevgili sağlık asistanı izleyicileri ve dinleyicileri.